Sen kimsin? Merhaba, ben Edip Yüksel. Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba, ben Edip. Merhaba, ben Edip. Merhaba, ben Edip. Merhaba, ben Edip. Sen kimsin? Aziz vatandaşlarım. Merhaba, ben Edip. Selam ve sevgilerimle. Teşekkür ederim, selam ve sevgilerimle. Neyse, selam ve sevgilerimle tekrar görüşmek üzere inşallah. Neyse. Ya bu din işleri çok kötü ya. <laughs> Kafasını yiyen dinci oluyor. Biliyor musun beni? Selam ve sevgilerim. Selam ve sevgilerim. Şu işe bak ya. <laughs> Kimi buluyor? Geliyor putunu buluyor. Şifa olarak <laughs> demiş ki gidin diyor deve sidiği için. Adamlar belki deve sidiği içtikten sonra <laughs> şeyleri akıllı yani iyice böyle çıldırıyorlar, ondan sonra öldürüyorlar çobanı. Çok ilginç. Küllüğe çiş yapmaktan korkuyorum. <laughs> Ya yapsın demiyorum, küllük de olmasın ama neyse. Cinlerle mi paylaşıyorsun? Resim çekiyor. <laughs> Ah seni gidi cin seni. Bu adam cinci. Bu adam aslında kendisi cin. Onun için cinlerin propagandasını yapıp duruyor. Büyü bozma için şeyden çıkman lazım. Kritik düşünenler grubundan çıkman lazım. <laughs> Hoppala. Merhaba. Nasıl? Işık var mı? Ne olmuş? Kime ne zarar gelmiş? Sana ne be? <laughs> Ben ne Deccal bildim ne de ha Deccal bildim ama hiçbir bagara turşu kesilmedi ama Deccal falan. Bagara turşu kesilmedi ama Deccal falan. Keçi yemiş bunu. Çok ilginç. Ne zaman yemiş? Peygamberin vefatından sonra. Çok ilginç. Nerede yemiş? Ayşe'nin evinde. Çok ilginç. Nasıl yemiş? Ayşe'nin evinde bu ayetin, haşa bu ayetin üzerine yazıldığı deri Ayşe'nin yatağının altındaymış. Ha, o da ilginç. <laughs> Çok ilginç. Yeniçeri kızlarını haremde ne yaptılar? <laughs> Grup maşallah <laughs> kritik düşünmeyenlerin grubu oldu.
Satellite.
Abi ne yapıyorsun?
Upside down.
Upside down. Buraya şey, bu Türkiye'den getirmiş olduğu zıkkım. Görüyor musunuz? Ha, görmüyorsunuz. Evet. Bu. Kanseri yapıyor. Başka neler neler yapıyor. Buyur. İnşallah, hadi buyur.
Hiçbir şey yapmamıştı dostum. <laughs>
Tamam.
Hayır ya.
Hadi çekici vur üstüne. Çekici vur üstüne. Gerçeği kabul etmenin bir bedeli vardır. Sınav öyledir. Çünkü böylece Allah doğrular ile sadıklar ile sahtekarları birbirinden ayırıyor. Selam ve sevgilerimle.